Merhaba Yaban TV izleyicileri. Yeni bir MAK toplantısı öncesi aşağı yukarı bir aydır geçtiğimiz spotlarla sizlerden MAK'tan beklediklerinizi bildirmenizi istemiştik. Hakikaten bu konuda ne kadar titiz ve hassas olduğunuz ortaya çıktı. Adeta e-maillerimiz, e-postalarımız kilitlendi. Yüzlerce sizden mektup aldık. Bu sizin hassasiyetiniz bizim sorumluluğumuzu da tabii ki arttırdı. Yeni bir MAK öncesi geçen yıllar yaptığımızdan daha iyi bir çalışma yapma ihtiyacı hissettik. Ve MAK öncesi hep beraber 5-6 program yaparak sizlerin istediklerinizi, sizlerin beklentilerini hem devlet kademesine hem de Türkiye'deki avcılık camiasına aksettirmek istedik. Müsaade ederseniz sizden gelen e-postalarla başlamak istiyorum. Hakikaten çok ilginç ve çok güzel e-postalar aldık. İlk e-postam Kocaeli'nden Sayın Kadir Eroğlu. Merhaba, ben av tutkunuyum, işçiyim ve vardiyalı çalışıyorum diyor. Vergimi verip tüm kurallara uyarım. Fakat vardiyalı olduğumdan hafta tatilimi hafta içine denk geliyor ve 2 ayda bir gün geriye giderek sürekli değişiyor. Yani hafta tatilim eğer Ağustos döneminde Cuma'ya dönerse 4 ay ava gidemiyorum. Vergimi ödemişim, belgemi almışım, benim günahım ne diyor Kadir Bey. Haklı. Sayın yetkililer açıklasın lütfen demiş. İlave etmiş. Ben de yetkililerden açıklamasını bekliyorum. Hakikaten bu tip iş hayatı olan birçok insanımız var. Ve onların haklarını Merkez Av Komisyonu'nda da tabii ki korumalıyız. Nasıl tüm işçi haklarını korumak için elimizden geleni yapıyorsak, bu hakları biz avcılık MAK kararlarının içerisine de almalıyız. Bunu özellikle MAK Komisyonu'na buradan iletmek isterim. Lütfen işçilerimizin hakları da MAK Komisyonu'nda gözetilsin. Sayın Kadir Eroğlu'na da bu hassasiyetinden dolayı teşekkür ediyorum. Çok önemli bir yere parmak basmış. Devam ediyorum. Ankara'dan Tevfik Bilgin Bey yollamış. Biz Etimesgut Avcılar Kulübü'nden özel kamu sektörü olmak üzere çalışan yaklaşık 10 kişilik avcı grubuyuz diyor. Her yıl düzenli olarak ödediğimiz vergilerin karşılığını almayı hak ettiğimizi düşünüyoruz.
Kadir Bey çok av vurmak istemiyor burada. Diyor ki vergilerimizin karşılığını biz denetim olarak almak istiyoruz. Merkez Av Komisyonu'ndan istediğimiz özellikle avlaklarda etkin denetimlerin yapılması. Avlanma izni ve ruhsatı olmayan kişilerin avlaklardan uzak tutulması. Kanun ve kural dışı avcılık konusunda ciddi çalışmalar ve denetim yapılmasını bekliyoruz diyor. Avcılarımızın özellikle bu denetim konusuna, çağdaş avcılık konusuna, kural dışı avcılık konusuna ne kadar hassas olduğunu bu gelen maillerden anlıyoruz. Çünkü maillerin çoğu bu konuda. Tevfik Bey devam ediyor. Bizzat tecrübelerimden yola çıkarak şunu açık yürekle söyleyebilirim ki avlaklarda dolaşan avcıların %60-65'i kaçak olarak dolaşmaktadır. Ne kadar acı. Avrupa Birliği'ne üye olmanın kapısında olan bir Türkiye'de görüyoruz hala %60-65 kanun dışı, kural dışı şey olmadan, avcılık belgesi olmadan, yıllık avlanma pulu alınmadan avcılık yapılıyor. Tevfik Bey çok güzel yazmış. Bir diğer husus ise diyor, meslek kurslarında verilen sertifikalar maalesef tamamıyla kar amacı güden şirketler tarafından işletilen eğitim vermekten uzak, sınav sorularının çoğuna oradaki çalışanlar tarafından verilen cevaplarla kurslar ve sertifikalar, kurslar düzenleniyor ve sertifikalar veriliyor. Eğer çağdaş avcılığa inanıyorsak bu kursların da bir raptı zaptı alınması lazım diyor. Ben teşekkür ediyorum Tevfik Bey'e. Bu kadar güzel, açıklayıcı ve doğru bir çağdaş anlayışla yaklaşmasına avcılığa. Vehbi Kaya Bey, nereden yazdığını maalesef buradan göremiyorum. Vehbi Kaya. MAK kararları avcılar için, bohçacılar için değil. Onun için sadece denetim istiyoruz diyor. Yatırdığımız paranın, aldığımız verginin karşılığını görüp iyi ki almışız, iyi ki yatırmışız demek istiyoruz. Biz ilk olarak 10 kişi belge aldık ama sadece şimdi 2 kişi kaldık. Neden? Çünkü arkadaşların gözünde bugünkü kurallarla enayi gibi gözüküyoruz. Denetim, denetim, denetim. MAK'tan başka bir beklentimiz yok diyor Vehbi Bey. Ramazan Özen Bey yazmış. Ne kadar güzel yazmış. Avcının önce av öncesi aynı bir sinema bileti alır gibi bir internet ortamında nerede, ne zaman, ne kadar gün avlanacağını beyan ettiği bir yazılım yapılsın diyor. Yani ben diyor internete buradan gireyim, ben bu hafta Karacabey'de avlanmak istiyorum Bursa'da. Ona ilgili olarak ne kadar devlete O bölgede avlanma bedeli ödeyeceksem ödeyeyim. Oranın muhtarı da ya da mülki amiri de bunu kendi internet sitesinde görsün. Ve ona göre benim bu belgeyi alıp almadığımı, benim bu sisteme uyup uymadığımı kendi denetlesin. Ben de oraya gittiğimde şey olmayan, yetkisi olmayan kişilerle muhatap olmayayım diyor. Tabii ki artık her şeyin internet ortamında yapıldığı bir dönemde böyle bir çağdaş uygulamanın avcılık kuralları içerisinde de yapılmasında hiçbir sakınca yok. Sadece bir yazılım işidir, bir yazılım konusudur. Ödemeler kredi kartlarından çok basit ve çok rahatça yapılabilir. Onun için Ramazan Özen Bey'in bu teklifi bence çok çağdaş gözüküyor. Tabii ki Ramazan Bey uzun bir mail yazmış. Ben burada bütün maili okumaya fırsatım yok. Zaten biliyorsunuz zamanımız limitli ama çok önemli gördüğüm ve hassas konulara değindiği konulara burada sizlerle paylaşıyorum. Diğer bir konu, av ve yaban hayatı ile ilgili köylerde kış aylarında halk eğitim merkezleri aracılığıyla kurs düzenlemesi konusunda bir yerden başlanması diyor. Evet, köylümüzün eğitimi çok önemli. Halk eğitim merkezleri aracılığıyla köylümüzün eğitimini yapabiliriz. Bu kurslara da o bölgedeki avcılık derneklerinden bu dersleri verebilecek, bu eğitimi verebilecek çok insanımız var. Onlardan sırayla birileri seçilir ve bu şekilde bir gönül birliğiyle herhangi bir maddi gaye gütmeden bu eğitimler verilebilir ve çok güzel sonuçlara ulaşır. Zonguldak Çaycuma'dan çok genç bir arkadaşım, 19 yaşında, Faruk Korkmaz. Çok genç ama verdiği öneriler bence çok olgun. İnsanın yaşıyla değil, demek ki düşünceleriyle bakmak lazım. Öncelikle MAK'ın avı ve avcılığı önemsediğinin göstergesi olacak sağlam bir avcılık sistemi geliştirilmelidir diyor Faruk Korkmaz. Bir avcılık sistemi oluşturmak kısa sürede tabii ki olacak bir şey değil ama ben kısa vadede yapılması gereken bazı işleri öncelik sırasına göre koymak istiyorum. Önce çağdaş bir avcılık belgesi verilmelidir diyor. Yani doğru dürüst sıkı denetim ve eğitimi yapılmış olan bir avcılık belgesi. Şöyle kabaca bir bakıldığında tabiri caizse her önüne gelene kurs ücretini ödedikten sonra avcılık belgesi dolayısıyla avlanma izni veriliyor. Bu mudur avcılığın ciddiyeti?
Kısaca her öğrene gelene avlanma yetkisi verilmesin. Bu yetki sadece bu işi adam gibi bilenlere, layıkıyla yapabilecek olanlara verilsin diyor genç arkadaşım. Faruk Korkmaz'ı tebrik ediyorum. Hakikaten çok önemli şeylere parmak basmış genç yaşında. İnşallah Türkiye'de onun gibi aydın, onun gibi çağdaş avcılığa inanmış gençlerimize çok ihtiyacımız var. İnşallah yarın bugün bu nöbeti onlar devralacaklar. Onlar bizim getirdiğimizden çok daha iyi yerlere taşıyacaklar Türk avcılığını. Nadir Aslan Bey. Nadir Aslan Bey'e bakıyorum. Nereden aradığını, nereden gönderdiğini göremiyorum maalesef. Bir avcı olarak alan avlama pulumu bedelini ödeyerek alıyorum. Yıllık avcılık harcımı maliyeye yatırıyorum. Ava açık alanların gösterildiği haritaya uyarak ava açık alanlarımızda arabamızla gidiyoruz. Köylerden 5-6 kilometre uzakta arabalarımızdan çıkıyoruz. Zevk alarak gittiğimiz avdan artık soğuduk.